Anka Park'ın ne olmasını istiyorsunuz? Yeni haline kavuşturulmalı mı sizce?
Anka Park ilk açıldığında orayı ziyarete gitmiştim ve e, birçok alet kapalıydı haliyle. Tekrardan eski haline dönmesini istiyorum. Tekrardan e, gurur verici Anka Park demek istiyorum. Gezmek istiyorum. Yurt dışından gelen çok fazla ailem oluyor, sevdiklerim oluyor. Orayı kesinlikle götürmek istiyorum.
Altınok.
Neden?
Neden mi? Memnunuz yaptığı işten.
Altınok.
Neden?
Şu an Keçiören'de yaşıyorum. Yapılan her şeyi görüyorum. Tam Mansur Yavaş da güzel şeyler yaptı ama Turgut Altınok biraz daha ağır basıyor. Yani Keçiören'e şöyle baktığımız zaten ne kadar güzelleştiğini görüyoruz. Lavanta bahçelerimizden tutun, yani her şeyimize kadar. Parklarımız, bahçelerimiz pırıl pırıl tertemiz. Yani o yüzden de Turgut Altınok bence gelmeli.
<laughs> Altınok. Hiç iş yapmadım Mansur Yavaş. Görmedim ki yani sevdiğim projesi olsun.
Altınok. Ya yaptığı faaliyetlerden.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Yavaş.
Altınok.
Mansur Yavaş.
Altınok.
Neden? Mansur,
Mansur Yavaş ne yaptı? Ne etti? Ne yaptı? Bir söyleyeyim bize. Nereye Ankara'ya ne yaptı?
Mansur mu?
Bir şey yapmadı. Ha.
Niye yapmadı Mansur
Hiçbir şey yapmadı.
Son beş yıl
Abi bir bok bile yapmadı. Hepsi de aydın. Hepsi
Ya Mansur Yavaş çalışıyor. Son beş yılda birazcık yavaş ama biz Mansur Yavaş diyoruz.
E ben Turgut Altınok diyorum. Yaptıkları var ve de yaptıkları yapacaklarının teminatı olarak düşünüyorum. Keçiören'in eskisini bile bilen bir insanım ben. Keçiören'imiz önceden böyle değildi.
Mansur Yavaş'ın vaatlerini yerine getirdiğini siz
Hayır, inanmıyorum. Ben inanmıyorum. Bana müsbet bir şey göstermedi çünkü. Sadece görsel olarak gördüm ben Mansur Yavaş'ı. E görüyorum işte açlığı yaptım diyor. Abi gittim ben açlığı gördüm. Açlığı bir şey yapmamış. Yani dört tane e, tahtayı çakıp ben de yaparım orayı. Efendim söyleyeyim Sakarya Caddesi'ni yapmış, çiçekçileri yapmış. Ben de güzelleştiririm. Benim pazarım önceden böyle değildi. Turgut Altınok geldikten sonra burası pazar oldu. İnsanların saygı duyduğu bir pazar oldu. Onun için hak eden kazansın çocuklar ya.
Tabii ki Altınok.
Neden?
Öyle seviyoruz. Başkanımızdan memnunuz.
Peki Mansur Yavaş'ın tüm vaatlerini yerine getirdiğini düşünüyor musunuz?
Yok.
Anka Park'ın nasıl gelişmesini istiyorsunuz? Şu an biraz...
Hayvanat bahçesine dönüşsün isterim yani. En çok onu isterim. Hani önceden güzeldi oralar.
Tabii ki Altınok yani.
Neden?
Neden? Çok hizmet veriyor. Onun için. Son beş yılı oldukça memnunduk yani Turgut Altınok'tan. Daha da destekliyoruz yani.
Bence Altınok olması lazım.
Neden?
Hizmet için. Bedavadan da her şey dağıttı. Babasının malıymış gibi her şey bedavadan verdi. Hiç hizmet yaptığı yok yani.
Altınok. E, yıllardır görüyoruz yaptığı hizmetleri. Çok memnunuz. O yüzden de Altınok gelsin yani.
Altınok vaatlerini yerine getirir mi?
Ya, yıllardır Keçiören'e getirdi söylediklerini. Herhalde Büyükşehir'e de gelince getirir.
Keçiören'e Altınok koysaydı Keçiören'e Altınok derdi. Ama Büyükşehir'de tabii ki Mansur Bey.
Turgut Altınok.
Neden?
Çalışacak. Keçiören'de çalışıyor. Büyükşehir'de de çalışacak.
Mansur Yavaş.
Neden?
Memnunuz. Onun için yani. Turgut abi de çalışkan. Keçiören Keçiören yapan Turgut abi oldu. Onun da cefa borcumuz var. Ama yani partiden gider. Yani Turgut abi de çalışır. Çalışır. İşin gerçeğine bakarsa. Yoksa yani Turgut abimiz de abimizdir. Yani Keçiören'i Keçiören'e yapan olmuştur yani. Onun cefa borcumuz, onu unutmayız.
Mansur Yavaş sıfır. Keçiören'e yaptığı bir tane bir şey yok, ben görmüyorum.
Anca Mansur Yavaş.
C H P bana otuz bin doları verse, şuradan hesabıma yatırsa C H P'ye oy vermem. Kefelelere kızdığım için otuz bin dolar hesabıma yatırsa vermem. Tayyip nerede? Biz oradayız. Üç yıl olur. İsterse oraya ceketini koy. Senin Mansur dediğin adam Tayyip'in müsteşarı olamaz. P K K'ya oy yok.
Yoksa Yavaş on para etmez. Her tarafı bıraktı böyle, yapmadı. Hiç beğenmiyor. Nereli onu söylesinler. Ankaralı değil bir kere Mansur Yavaş. Tunceli Mansur Yavaş. Ankaralı diye çıkartmışlar. Ankaralı değil. Ne getirdi? Hiçbir çalıştığı bir şey yok ki. Otobüsler yatıyor, hepsi bozuk.
Peki Altınok sizce vaatlerini yerine getiriyor mu?
Getiriyor Altınok. Kaç senedir Altınok Keçiören'de? yirmi senedir. Onun gibi çalışan oldu mu? Beypazarı'nı şey yaptılar. Beypazarı'nda iki tane ev boyadı. Başka hiçbir şey yaptığı yok.
Altınok Keçiören önce pislikten geçilmiyordu. Serseriden geçilmiyordu. Şimdi parklara geceleri aileler gidemiyordu. Her şeyin güvenli müvenli var.
Peki Mansur Yavaş son beş yılı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sıfır.
Anka Park'la ilgili ne düşünüyorsun? Sizce nasıl değerlendiriyorsunuz?
Halka açmaları lazım yani orayı. Çünkü burada yanına döndürdüler, kapı yaptılar. Kediler, köpekler cirit atıyor, fareler orada.
Ben Mansur Yavaş.
Neden?
Konuşması, diksiyonu, ağırbaşlığı. Hani bir de Keçiören'e bilmiyorum ne diyeyim, başka bir şey diyeyim. Artık değişim şart. O yönden diyeyim.
Altınok.
Neden?
İşte. Keçiören'i Keçiören'i uyar, uyar.
Mansur Yavaş'ın beş yılını nasıl değerlendiriyorsun?
Ancak şeylere çiçek dikmeyle vakti geçti. Öyle bir pazarlarda ne biz görmedik, bir yerde görmedik. Kendi memleketlim bak. Ben Allah'ın hem o pey pazarlı. Ama kesinlikle C H P'ye oy vermedim, vermem.
Mansur Yavaş.
Neden?
İyi, memnunuz.
Turgut Altınok seviyoruz, çalışıyor.
Neden?
Mansur Yavaş'tan memnun değiliz, çalışmıyor.
Mansur Yavaş Keçiören'e ne yaptı? Hiçbir şey yok. Gelip uğramadı bile. Yani burada da Mansur diyorlarsa şaşıyorum yani.
Anka Park'la ilgili ne düşünüyorsun?
Anka Park'ı rezil ettiler. Ankara'ya şey bir hayvanat bahçesi değil de doğal bir hayvanat bahçesi yapacaklar. Ne hayvanat bahçesi yapmış? Dijital. Dijital hayvanat bahçesini biz bilgisayarda da görüyoruz. Gerek yok. Doğal bir hayvanat bahçesi yapsalar, insanlar gitse gezse eskisi gibi. Çok güzel olur yani.
Altınok. Yıllardır Keçiörenliyim. Hep ona veriyorum yani.
Memnunuz.
Memnunuz.
Altınok. Disiplin var. Yapıyor her şeyi. Ondan dolayı. Mansur Yavaş'ın son beş yılını nasıl değerlendiriyoruz? Öyle abartılı şeyler yok. Söylenecek o kadar çok konuşulacak bir şey yok.
Peki vaatlerini yerine getirdi mi?
Vaatlerini hani ne vaat etti ki yerine getirsin? Bu seferkinde de diyecek onu yapacağım. Bir dahakinde onu yapacağım diyecek. Öyle götürecek işte.
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Biz tabii ki Altınok diyorum ben. Yani sebebine gelince de beş yıldır Mansur'u başkanı işte deniyoruz. Herhangi bir icraatını görmedik diyelim. E, niye? E, işte verdiği sözler, metro sözü vermişti. Metro hiç yapılmadı. Onun haricinde her mahalleye herhalde bu çocuklar için kütüphane tarzı bir şeylerin sözleri falan verilmişti. O sözler. Yani belediye başkanını değerlendirmek için en güzel şey ilk başta seçilmeden önce verdiği sözleri bir duymak. Ondan sonra seçim döneminden sonra beş yıl sonrasında bu sözlerden hangileri yerine getirmiş ona bakmak lazım. Bence Mansur Başkan'ın verdiği sözlerle e, belki yaptıkları yüzde on civarı falandır. O şekilde düşünüyorum. Benim için en önemli şeylerden birisi de Ankara'nın çehresi, Ankara'nın E, bu görünümü Ankara Melih Gökçek'in getirdiği şu hale duruyor, silüeti, manzarası, köprüleri, işte binaları falan. Şöyle Ankara'ya baktığım zaman Melih Gökçek sonrasında herhangi bir yeni bir şey göremiyorum Ankara'da. Ankara, yani ben bir belediye başkanının isterim ki bir, bir çehresini değiştirsin Ankara'nın. Değişik şeyler yapsın. Böyle bir Ankara değişmiş olsun yani. Ama ben Melih Gökçek'in bıraktığı halde Ankara'nın durduğu kanaatindeyim. Yine hizmeti bence yine AK Parti yapacaktır. E, o yüzden yani e, ben Altınok diyorum. Anka Park. Anka Park yıllardır orada köhne vaziyette bekletiliyor. Hiçbir şey yapmadılar. Çürütüldü orası. Bilerek çürütüldüğünü düşünüyorum ben. İnşallah Altınok geldiğinde Altınok Başkanımız oraya bir el atacak ve orayı tekrar eski haline getirecek. Çünkü ben Anka Park'ın eski halini biliyorum. O ilk açıldığı zaman ücretsiz e, hizmet verdiği zaman millet oraya akın ediyordu. Yani gördük, yaşadık yani yaşımız da buna müsait. Orayı işletemediler, işletmeyi bilmediler. Yani bu kadar da beceriksizler, onu da söyleyebilirim.
Altınok. Altınok Keçiören'i yapıyor. Müşteriler rahatça alışverişini yapıyor. Altınok yani.
Mansur Yavaş'ın son beş yılını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bir şey yaptığı yok. Görüyorsun. Ne yapmış hadi söyleyin. Yok bir şey yok yani. Altınok.
Yavaş, dürüst, adaletli, düzgün, şeffaf. Ankara'ya özlenen bir belediyelik geldi.
Mansur Yavaş.
Neden?
Ya çalışıyor adam, yani işinin hakkını veriyor.
Altınok. Ya çünkü hani böyle etrafa güzellikler saçtı. Hani Keçiören'i güzelleştirdi. Mesela buradan parka gittiğimiz zaman hiç kimse alkol içmiyor. Yani çünkü izin vermiyor buna. Bunu da Ankara genelinde yapar bence. Çünkü iyi bir lider. Başarabileceğini düşünüyoruz. Yani Mansur Yavaş da gayet iyi yönetti ama bence Altınok bir adım önde gibi.
Altınok, Altınok. Keçiören'e bakıyor, çalışıyor. Hep Altınok'tayız.
Peki Mansur Yavaş'ın son beş yılını nasıl değerlendiriyorsunuz?
İş yapmadı ki, hiç görünürde bir iş yok.
Mansur Yavaş. Ben bir şey görmedim ama iyi yani.
Turgut Altınok. Beklediğimiz çok şeyler vardı ama onlar yapılmadı. Mesela altyapıyla ilgili aslında hiçbir şey yapılmadı. Yollarla ilgili hiçbir şey yapılmadı. Üst geçitlerle ilgili bir şey yapılmadı. Özellikle mesela Ankara'nın dışında olan, metropolün dışındaki ilçelerde bu altyapıyla ilgili imarlı arsalar var mesela. Bizim de öyle bir arsa var ama oralara su getirilmesi gerekiyordu. Altyapıyla kanalizasyon getirilmesi gerekiyordu. Yol getirilmesi. Bunların hiçbirisi yapılmadı. Ben Altınok'un verdiği sözü yerine getireceğine inanıyorum. Çünkü ben Keçiörenliyim. Yıllardır Keçiören'deyim. E, verdiği sözleri yerine getirdi. Dürüst. Bu zamana kadar hırsızlıkla ilgili, çalmasıyla hiçbir şey yok. En ufak bir milletin şüphesi yok. Bana göre verdiği sözü de yerine getireceğine inanıyorum.
Turgut Altınok çalışıyor. Mansur Yavaş bir şey yapmadı ki.
Turgut Altınok.
Peki Altınok vaatlerini yerine getirir misiniz?
Getirir. Getirdi, getirir.
Ben Altınok derim. Son beş yılda Mansur ne yapmış? Yapmış hiçbir şey. Yok. Yaptığını da göremiyoruz. Olanlar da artık yok olma vaziyetinde. İnşallah Altınok alır.
Peki Anka Park'la ilgili neler düşünüyorsunuz?
Anka Park'ı inşallah açar gibi tekrar. İnsan çoluğunu çocuğunu götürür bir hafta sonu orada sosyal faaliyetini orada yapmış olur.
Altınok beni abad etmiştir. Camının tapusunu almada çok yardımcı olmuştur bana ve de dernek adına almışım tapuyu da. Altınok. Tutarsız adamlar. C H P. Ya bir tutuyorlar, bir, söyle, bir söyledikleri söz birini tutuyor mu? Siz de şahitsiniz. Biz de şahidiz. Lider dediğin tuttuğunu koparacak, dediğini yapacak.
Altınok.
Altınok tabii. Mansur Yavaş hiç değerlendirmiyor. Ankara'nın neyi var?
Neyi vardı değerlendirecek?
Bir çivi çakmadı.
Şimdi İnsanlar şuradan şey diyor.
Çaktıysa söylesinler.
Mesela kızgınlıkları başka yönde, orada ona yöneliyor. Mesela diyor ki ben diyor Türkiye'de göçmen istemiyorum diyor. Buradan kaybediyor ak Parti. Yoksa normal şartlarda kaybetmez.
elli sekiz kilometrelik bir metro sözü vardı Mansur Yavaş'ın, yerine getirmedi. Sizce neden?
Getirmedi. Bir çivisi yok kızım burada.
Ne?
Bir çivi.
Hayır, Neyi getirdi de onu getirdi.
Heh, burayı ne yaptıysa Melih Gökçek yaptı.
getirdi?
Ankara'yı Ankara yapan Keçiören'i de Altınok yaptı. Bu açıkça belli. Altınok yüzde yetmiş burada belediye başkan adayı üç dönem seçildi. Burada hiç sol parti aldığını duydun mu? Hamza Kırmızı hariç.
Mansur Yavaş sonuna kadar.
Altınok. Değerlendirmeye gerek yok. Ya çalıştığı hiçbir şey görmedim. Önceden hep Mansur Yavaş diyordum. Şimdi Altınok diyorum. Keçiören'i Keçiören yaptı.
Altınok. Bence Mansur. Mansur Yavaş.
Altınok hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey görmüyorum. Bu da Altınok verdiği vaatlerin sürekli peşindedir. Yani dünün bugün başkanı değil kendisi. yirmi yıldır, otuz yıldır Keçiören'de.
Gönül Turgut'ta yani.
Peki Mansur Yavaş'ın son beş yılını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sıfır. Devamlı Ankara'yı gezip şey yapıyorum. Bir daha köprü veya bir kavşak veya bir en ufak bir şey yaptığı ben bilmiyorum, görmedim.
Altınok çalışkan çünkü yirmi beş senedir görüyoruz yani.
ak Parti'yi destekliyoruz. Ya bunlar hep politika, hep söylüyorlar, hiçbirinde yapmıyorlar. Yaparsa bunu ak Parti yapar her yerde.